Selam, hoş geldin. Bugün Suryanamaskar yoga akışı ile karşındayım. Akışta sadece güneşe selam yapacağız. Hazırsan gel ve başlayalım. Ayakta başlayacağız. Matın başına gel. Ayakların arasındaki mesafe kalça genişliğinde olsun. Kollar bedenin yanında, avuç içlerin karşıya doğru bakıyor. Omuzların rahat. Omurgandan yukarıya doğru bir uzama halindesin. Bir dağ gibi kal dağ duruşunda ve rahat hissediyorsan gözlerini kapat. Burnundan derin nefes alıp ver. Akış boyunca sadece burnumuzdan nefes alıp vereceğiz. Dediğim gibi sadece güneşe selam olacak. Ve iki nefes daha kalalım burada. Gözlerini kapadıysan aç ve nefesini alırken kolları yukarıya doğru gönder. Bakışlar yukarıya gitsin. Nefesini verirken yavaşça kapan bacaklarına, Uttanasana. Al nefesi, yarım yol açıl, sırt düz. Eller bacaklarda. Nefesini verirken avuçlarını mata getir. Sol bacak geriye, sağ bacak geriye. Plank'e gel. Derin bir nefes al. Verirken diz, çene, göğüs kafesi mata gelsin. Ve nefesini alırken buradan dirsekler bükülü, bebek kobraya açıl. Nefesini verirken bedenini indir ve yavaşça masaya gel. Al nefesini. Verirken ayak parmaklarını mata tak, dizleri sıyır ve kalçayı gönder aşağı bakın. Derin bir nefes al. Ver nefesini. Bakışları ellerin arasına getir. Sağ adımla ellerin arasına gel. Sol adımla ellerin arasına gel. Ve nefes al, yarım yol açıl. Nefesini verirken kapan bacaklarına. Nefes al, uza kollarla yukarıya. Nefesini verirken elleri kalbe getir ve bedeninin yanına indir. İlk turu tamamladık. Ve nefesini alırken gönder kolları yukarıya. Nefesini verirken kapan bacaklara, Uttanasana. Nefes al, yarım yol açıl. Nefesini verirken eller mata gelsin. Sol bacak geriye, sağ bacak geriye, plank. Al nefesini. Verirken dizler matta veya matta olmadan chaturanga ve yavaşça tüm bedenini mata indir. Nefes al buradan. Bebek kobraya açıl, dirsekler bükülü. Nefesini verirken üst bedenini indir ve yavaşça masaya gelir gibi yapıp ayak parmaklarını tak, aşağı bakana geç. Derin bir nefes al. Ver nefesini.
Bakışları ellerin arasına getir. Sağ ayakla gel öne, sol ayakla gel öne. Nefes al, yarım yol açıl. Nefesini verirken bacakları kapan. Nefes al, uza kollarla. Nefesini verirken elleri kalbe getir ve bedeni yanına indir. Nefesini alırken gönder kolları yukarıya, bakışlar yukarıya. Nefesini verirken kapan bacaklara, Uttanasana. Nefes al, yarım yol açıl. Nefesini verirken eller mata, sol bacak geriye, sağ bacak geriye, plank. Al nefesini. Verirken chaturanga ve tüm bedenini indir. Nefesini alırken bu sefer kobraya doğru gel. Nefesini verirken ayak parmaklarını mata tak ve aşağı bakana geç. Derin bir nefes al. Ver nefesini. Ve bakışları ellerin arasına getir. Sağ ayakla gel ellerin arasına, sol ayakla gel ellerin arasına. Nefes al, yarım yol açıl. Nefesini verirken kapan bacaklara. Nefes al, uza kollarla yukarıya. Nefesini verirken elleri kalbe getir ve bedenin yanına indir. Nefesini alırken uza kollarla, nefesini verirken kapan bacaklara. Nefes al, yarım yol açıl. Nefesini verirken elleri mata getir, sol bacak geriye, sağ bacak geriye, plank. Al nefes. Verirken chaturanga ve tüm bedenini indir mata. Al nefes. Buradan kobraya açıl. Nefesini verirken aşağı bakana geç. Derin bir nefes al. Ver nefesini. Ve bakışları ellerin arasına getir. Sağ ayakla gel ellerin arasına, sol ayakla gel ellerin arasına. Nefes al, yarım yol açıl. Nefesini verirken kapan bacakları. Nefes al. Uza kollarla. Nefesini verirken elleri kalbe getir ve bedeninin yanına indir. Nefesini alırken gönder kolları yukarıya. Nefesini verirken kapan bacaklara. Nefes al, yarım yol açıl. Nefesini verirken avuçları mata gelsin, sol bacak geri, sağ bacak geriye, plank. Al nefesini. Verirken chaturanga. Buradan yukarı bakan veya kobraya gel. Ve nefesini verirken aşağı bakana geç. Derin bir nefes al. Nefesini ver. Ve bakışları ellerin arasına getir. Sağ ayakla gel iki elin arasına, sol ayakla gel iki elin, elin arasına. Nefes al, yarım yol açıl. Nefesini verirken kapan bacakları. Nefes al, uza kollarla yukarıya. Nefesini verirken elleri kalbe getir. Ve bedenin yanına indir. Nefes al, uza kollarla. Nefesini verirken kapan bacaklara. Nefes al, yarım yol açıl. Nefesini verirken eller mata, sol bacak geriye, sağ bacak geriye, plank. Al nefesini. Verirken chaturanga. Nefes al, yukarı bakan. Nefesini ver, aşağı bakan. Derin bir nefes al.
Ver nefesini. Ve bakışları ellerin arasına getir. Sağ ayakla gel öne. Sol ayakla gel öne. Nefes al, yarım yol açıl. Nefesini verirken kapan bacakları. Nefes al, uza kollarla yukarıya. Nefesini verirken elleri kalbe getir. Ve bedenin yanına indir. Nefes al, uza kollarla. Nefesini verirken kapan bacakları. Nefes al, yarım yol açıl. Nefesini verirken eller mata. Sol bacak geriye, sağ bacak geriye plank. Al nefesini. Verirken chaturanga. Nefes al, yukarı bakan. Nefesini ver. Aşağı bakan. Al derin bir nefes. Ver nefesini. Ve bakışları ellerin arasına getir. Sağ ayakla gel öne. Sol ayakla gel öne. Nefes al, yarım yol açıl. Nefesini verirken kapan bacaklar. Al nefes, uza kollarla. Nefesini verirken elleri kalbe getir. Ve bedenin yanına indir. Al nefes, uza kollarla. Ver nefes, kapan bacaklara. Nefes al, yarım yol açıl. Nefesini verirken elleri mata getir. Sol bacak geriye, sağ bacak geriye. Plank, al nefes. Verirken chaturanga. Nefes al. Yukarı bakan. Nefesini verirken aşağı bakan. Al derin bir nefes. Ver. Ve bakışları ellerin arasına getir. Sağ ayakla gel öne. Sol ayakla gel öne. Nefes al, yarım yol açıl. Nefesini verirken bacaklara kapan. Nefes al, uza kollarla. Nefesini verirken elleri kalbe getir. Ve bedenin yanına indir. Nefes al, uza kollarla yukarıya. Nefesini verirken kapan bacaklara. Al nefes, yarım yol açıl. Nefesi verirken eller mata, sol bacak geri. Sağ bacak geriye plank. Al nefesini verirken chaturanga. Nefes al, yukarı bakan. Nefes ver, aşağı bakan. Derin bir nefes al. Ver sakince. Ve bakışları ellerin arasına getir. Sağ ayakla gel öne, sol ayakla gel öne. Al nefes, yarım yol açıl. Ver nefes, bacaklara kapan. Nefes al, uza kollarla yukarıya. Nefesini verirken eller kalbe ve bedenin yanına gelsin. Son tur. Al nefes, uza kollarla. Ver nefes, bacaklarına kapan. Al nefes, yarım yol açıl. Verirken avuçları mata, sol bacak geriye, sağ bacak geriye plank. Al nefesini. Verirken chaturanga. Nefes al. Yukarı bakan. Nefesini verirken aşağı bakan. Al nefes. Ver sakince. Ve bakışları ellerin arasına getir. Sağ ayakla gel iki elin arasına. Sol ayakla gel. Nefes al, yarım yol açıl. Nefesini verirken kapan bacaklara. Nefes al, uza kollarla yukarıya. Nefesini verirken elleri kalbe getir. Ve bedenin yanına indir. Kal burada. Derin nefes al. Ver sakince. Rahatsan gözler kapalı bir şekilde. Tadasan'da kalalım.
Derin bir nefes al burnundan. Ağzından ver. Al tekrar burnundan. Ağzından ver. Bir nefes daha al burnundan. Ağzından ver. Ve burnundan nefes alıp vermeye geri dön. Rahatsan gözler kapalı bir şekilde Tadasana'da kalmaya devam et. Gözleri kapadıysan aç. Nefesini alırken kolları gönder yukarıya. Nefesini verirken kalbe doğru getir ellerini. Namaste. Bugün bana katıldığın için çok teşekkür ederim. Bana Suryanamaskar Güneşe Selam soruluyordu. Belki vakit yokken hızlıca şöyle bir bedeni harekete getirmek için olacak bir akış çekmek istedim. Surya Namaskar'ın birkaç çeşidi var. Ben sadece bir tanesini, yani Chaturangalı olanı gösterdim. Önce Chaturanga diz koyma, sonra Chaturanga olanı. Gerçekten eğer yapacak bir akış bulamayınca veya herhangi farklı şeyler, bir şeyler yapmak istemeyince Chaturanga'yı birkaç defa yapmak bedeni çok güzel hazırlıyor. Bugün dokuz on tur yaptık galiba. Bu bile bedeni ısıtıyor ve rahatlatıyor. Özellikle sabahları vaktin olmadığı zamanlar veya dediğim gibi bir şey yapmak istemediğin ama birazcık hareket edeyim dediğin zamanlar bu akışı uygulayabilirsin. Akışı beğendiysen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilsen abone olmayı unutma. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.